Bir gün bir adam 48 yıl önceki ilkokul öğretmenini parkta görünce, utanarak yanına yaklaşıp, "Hocam beni tanıdınız mı?" dedi. İhtiyar öğretmen, "Hayır tanımadım." Adam, "Hocam nasıl tanımazsınız? Ben ilkokul öğrenciniz Mehmet. Hocam sınıfımızda bir arkadaşın saati kaybolmuştu. Ben almıştım. Siz de, herkes kalksın ve ellerini tahtaya dayasın, arama yapacağım, demiştiniz. Ben utanmış ve çok korkmuştum. Sizin ve arkadaşlarımın yüzüne nasıl bakacağım diye soğuk terler döküyordum. Sizden bir komut daha geldi. Şimdi herkes gözlerini kapatsın. Ortalarda bir yerdeydim. Aranma sırası bana gelmişti. Saati cebimden sessizce almış, devamla, aynı sessizlik içinde son arkadaşa kadar aramayı sürdürmüştünüz. Sonra bizi yerimize oturtup bana ve hiç kimseye hiçbir şey söylemeden saati sahibine vermiştiniz. Büyüdükçe içimde büyüttüm bu davranışınızı. Hocam ben şimdi 60 yaşındayım. Düşünüyorum da şu hayattaki en büyük dersi, o gün sizden almışım. Her aklıma gelişinde sarsıldım. Utancı bilerek yaşamak korkunç. Daha da korkuncu, bilerek yaşatmak. Derler. Hocam siz bana o utancı yaşatmadınız. Yaşasaydım unutur muydum, doğrusu bilmiyorum. Ama beni utandırmamanızı hiç unutmadım hocam. Şimdi hatırladınız mı beni? İhtiyar öğretmen yan yana oturdukları yerde öğrencisine yaslanarak. O olayı ertesi gün unutmuştum ben. Şimdi sen anlatınca hatırladım. Sizlere, gözlerinizi kapatın, dediğimde ben de gözlerimi kapatmıştım. O yaştaki her çocuğun düşebileceği yanılgıya düşen öğrencime karşı içimde bir yargı oluşsun istememiştim. O sen miydin? Bilmiyordum, nasılsınız? İşte herkes öğretmen olabilir ama o ruhu ve geleceğini düşünerek eğitmek ve topluma kazandırmak her öğretmene nasip olmaz.